Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün One Block oynuyoruz. Tek blok. Hangi dil olacağını seçiyorum. İngilizce ve oyun başladı arkadaşlar. Tek bloktayız. Tek bloğun amacını anlatmama sizce gerek var mı kanka? Bence yok ya, herkes biliyordur. Tek bir tane blok. Şu an dünyada sadece bir tane blok var. Bu blok kırdıkça yenileniyor. Bu sayede kendi yaptığımız yeri büyütmeye çalışıyoruz. Şöyle şu sekiz diğer tarafta da atalım. Ve ilk sandık. Bu arkadaşlar, bunları ok okumuyorum. İngilizce bilmediğim için. Bilsem okurum. Bu ortada daha önce çok fazla oynadığım için. Tamam. Zaten bu arada arkadaşlar, burada sandık yapmayın bence bu Skyblock'ta. Çünkü zaten bir sürü sandık geliyor. Bu yanda yapılacaklar listesi var herhalde. Zaten ilk burada güzel. Ama kemiği ben nasıl alayım kanka? Kemiği alamam ki daha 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 önce tahta vermediğim için. Kemiği elle kıracağız. Gelmeyecek zaten, bir sürü veriyor kemik. <coughs> Domuz haram. Şöyle azıcık gelsin, adayı büyütelim. Tamam, fidanlar da çok iyi. Metre inek şimdilik gerek yok. Zaten daha sonra çok fazla geliyor. E dur ya, şu etrafı genişletelim. Şöyle kanka. Her yerden eşit gelsin. Şu tarafı yapmadık. Tam doğru, tam tek blok iki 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 iki. Tamam, her yere doğru eşit. Dur şuraya da. Böyle ilk odunumuz. Huş oldu ilk odunumuz. Bir tane crafting table yapalım arkadaşlar hemen. Onu da şu yana koyayım kanka. Şöyle gelen eşyaları buraya yerleştirelim. Adayı da azıcık büyütelim. Böyle. Aa, ne oldu? Ya YouTube YouTube diyor. YouTube hesabımız falan filan diyor. Biz kazmaya devam edelim.
Ha, tamam, bir tane daha. İlk önce kazma yapacağım. Siz şimdilik takılın. Kanka siz düşersiniz kesin. Yapayım mı ilk kazmayı? Tamam yapacağım ama dur şunun etrafını ilk önce çitle kaplayayım derken abi ya. Çitle kaplayacağım o one block'un etrafını. Oğlum düşmeyin lan. Ya oğlum. He doğru, eğildiğim için ya. İttirme lan beni. Hemen şöyle dur, bir tane daha lazım. Karışık o. Aa, tam bir tane daha odunumuz varmış. Tam tam olur kesin. O gelsene. Tamam. Yok böyle olmuyormuş lan. Ama zaten mantıklıyım oğlum. E çünkü çit, çitin sadece bir rengi yok mu? Birkaç rengi yok mu? Aa, bir tane daha boşluk var. Bak kardeşim, oraya da iki tane blok koyarız, Allah Allah. Kardeşim gider misin? Kocaman ada yaptık Allah Allah sizin için. Daha ne yapalım ya? Dur hemen bir tane de kazma yapıyorum. Şunu da en kısa zamanda kıracağım. Şimdi kırayım. Şu an yapılıyor mu? Tam oluyor herhalde. Şunları şöyle koyduğumuzda meşe çitiği de yapılıyor. Etmeyin lan birbirinize. Tahtaları alalım. Kanka bu arada eğer adayı büyütecekseniz arkadaşlar ilk önce tahta yapı yapıyorsunuzdur zaten. Ondan sonra da şey yapayım, yarım basamak. Anladın mı? Öyle ilerleyin. Daha çok blok kazanın. Tamam, ikinci sandık. Yes, tam güzel. Onları kaybetmememiz gerek. Bunları ekeceğiz ilerleyen zamanlarda. Ama orada bir şey arkadaşlar, çok büyük sorunlarımız var. Mesela Creeper gibi arkadaşlar. Creeper geldiğinde patlıyor ve bu etrafı patlatıyor. Bundan bu sandıklar çok yakın olması doğru mu? Onu ondan da emin değilim o kadar.
Hadi birazcık büyütelim. Ve platform yapacağım direkt. otuz tane yapılmazsa dur bir yol yapalım o platformu. Şöyle alttan yaparsak burada herhalde canavar doğmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. bir, bir, iki, üç. Yok buraya sığmayalım. dört, beş. Tamam, bir de on bire sığarlar. bir, iki, üç, dört, beş. Doğru mu yaptık? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Niye bura on, bura beş, beş? E çünkü böyle olacak ya, on bir on olacak. Mantıken. Oğlum ya oğlum küçük buraya gelebiliyor ya. Hayır. İstanbul'da olalım. Küçük Bey'e gider misiniz? Tamam. Kazalım senle. Şu an ölsem de çok bir sıkıntı yok. Çünkü aşırı önemli eşyalar yok gözlerimde. Ama ölmeyeyim yani yine de. Oğlum pancar tohumu olmayınca ben pancarı ne yapayım ki? Yeniliyor mu ondan bile emin değilim yani. Bu arada arkadaşlar çok az gelişebildik oyun başladığından beri. Azıcık etrafı etrafı büyüteyim ya. Bu ne? Küçük mekanda yaşıyoruz. Şuraya doğru dolu azıcık büyütelim. Şöyle büyüteceğiz. Şurayı böyle yaptık. Bir tane arta kaldı. Onu da şöyle koyacağım. Kazalım. Bu, bu da bizim olsun. Tamam abi, tahta gelsin kanka. Bu arada arkadaşlar killer de önemli. İleride köylü möylü geldiğinde arkadaşlar kil merki yani killeri köylülere satabiliyoruz. Onu söyleyeyim direkt. Kanka bir şey diyeyim mi? on dakika geçmiş ve biz hiç gelişemedik.
on dakika geçmiş oğlum. Hemen alalım. Ya bu kemikleri ben ne yapacağım bu arada? Tamam kardeşim, sen de gezin de şu an doğru çıkamıyorsun. Bu da gıcık ya. Bir çıkıyor bir çıkamıyor. Çık. Çıkar mısın kardeşim? Şöyle seni şöyle. Şöyle kanka şunları koyayım çünkü ölürsek bunlar gitmesin. Hatta bunlarla da genişletelim. Şurayı böyle yapsak. Orayı da zaten tahtayla genişletiyoruz. Alalım bir sürü. elli dört taneyle. bir, iki, üç, dört, beş tam yaptık. bir, iki, onu da koyamıyorum. Evet tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şöyle. Burada arkadaşlar burada mob doğamaz. Çünkü bu yarım blok. Ama sadece yarım blok olsa da doğar arkadaşlar. Bir bloğun alt katmanındaki yarım blok olduğu için arkadaşlar burada mob doğamıyor. Ama eğer bir üst tarafta yarım blok olsaydı o zaman doğabilirdi. Anladın? Şöyle bu arada bunun için yüz tane blok mu ne harcayacağız? Tamam, çok da yüz gibi gelmedi bana, bitiyor. Dur lan, ölmeyelim. Ölmemeye çalışacağız işte ya. Ya yok ölürüz de oğlum, illa hardcore değil ya. Ama yine de ölmeden oynamak istiyorum. Geceliğin de kazanım. Oğlum çok fazla yapacak bir şey yok ya kazmaktan başka, ama video da sıkıcı gidiyor.
Ya oğlum ya bu one block çok zormuş. Hiç ilerlemiyor ki. Ya domuz git ya. Hiç bana katkı. E, in- ineği attım. Lan diğer inekler de yok. Oğlum bütün inekler gitmiş lan. Hayvan yoksa tam gidebilirsin kardeşim. Git kanka. Toplayalım. Devamını getirelim ondan sonra daha. İnşallah köpek çıkar. Şöyle kanka. Kaç tane artı kaldı? Ya oğlum her zaman mı lan üç tane artı kalır? Yok. Bura böyle. on yedi taneden kaç tane geliyor? Tam otuz bir tane. Tamam. Oğlum boşuna demiyorum lan ekiple Minecraft bölüm dörtte. Neden bütün otistik sayılar beni buluyor diye. Bir de arkadaşlar size bir bilgi daha vereyim ekiple Minecraft demişken. Arkadaşlar Barış geri döndü. Orada bir sıkıntımız yok. Barış'ta küsüz. Ama o seri onunla bitmedi arkadaşlar. O serinin bitiş sebebi arkadaşlar dünya yok oldu. Hani biz şu an en yeni sürümdeyiz kanka. Yok en yeni değil, en yeniden bir önceki. Tamam mı? Biz sürümü güncellediğimiz için kanka o güncellenince o dünya gitti. Bilmiyorum dünya gitmedi tam olarak da öyle de demeyeyim de kanka yalan olmasın. O dünyada bizim yaptığımız şeyler full gitti. Bir tane Barış'ın o ilk yaptığı ev, bir tane de elmas kazma kaldı kanka. Yani anladın mı? Öyle büyük bir şey kalmadı. Ondan dolayı seri git bitti yani. Anladın mı? Çok bir sebebi yok yani. Büyük bir sebebi kanka. Bu videoda bu kadar olsun. Kısa olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun kanka. Uzun zaman sonra one block atacağım. Bay bay. İnşallah.